Telefonunuz da bu kadar yavaşsa şimdi size telefonunuzu hızlandıracak beş tane özellik göstereceğim. Depolama alanınızı düzenli olarak temizleyin. Ayarlardan genele, buradan da iPhone saklama alanına girerek en çok yer kaplayan ve kullanmadığınız uygulamaları silebilirsiniz. İkinci olarak uygulama yenileme arka planını kapatmanız gerekiyor. Yine ayarlardan genele, buradan arka planda uygulama yenileme yolunu izleyin. İhtiyaç duymadığınız uygulamaların arka planda yenileme özelliğini kapatarak hem pil ömrünüzü uzatabilir hem de performans artışı sağlayabilirsiniz. Üçüncü olarak otomatik indirmeleri ve güncellemeleri kapatmak. Ayarlardan App Store'a girin. Buradan uygulamalar, uygulama güncellemeleri ve otomatik indirmeleri mutlaka kapatın. Böylece güncellemeleri ve indirmeleri istediğiniz zaman manuel olarak yapabilirsiniz. Dördüncü olarak görsel efektleri azaltın. Ayarlardan erişilebilirliğe, buradan da hareket yolunu izleyin. Hareketi azalt seçeneğini açarak arayüzdeki animasyonları ve geçiş efektlerini basitleştirebilirsiniz. Bu telefonunuzun daha hızlı ve akıcı hissetmesine yardımcı olacaktır. Son olaraksa yazılımınızı mutlaka güncel tutun ve gerektiğinde sıfırlayın. Apple düzenli olarak yayınladığı yazılım güncellemeleriyle hem performans iyileştirmesi hem de hata düzeltmeleri sunuyor. Tüm bunların faydasını gördüyseniz mutlaka yorumlara yazın. Bu tarz içeriklerin devamı için de beni takip etmeyi unutmayın.